Biz böyle malzemelerimizi bagaja koyuyoruz. Soğuk durması gereken malzemelerimizi. Geri kalanı dolapta durabiliyor. Hepsinin boynuzları da farklı birbirinden. Kahvaltı manzaramız hazır.
Biz bugün Kekova'dayız. Akdeniz'in en iyi, en güzel sahil kasabası diyebilirim burası için.
Dün geldik buraya. Girdev Yaylası'ndan geldik. O videoya da bakabilirsiniz. Yine şuradan şuradan bir yerden. Nerede olduğunu tam bilmiyorum.
Denize gireceğiz herhalde.
Evet. Gireceğiz. Hayalimiz o.
Kekova gerçekten çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Mutlaka hepinizin bir şekilde gelip burayı görmeniz lazım. Biz bugün elimizden geldiğince gezip göstereceğiz sizlere. Umuyoruz ki beğenirsiniz.
Umarız. Ne oldu?
Bak geri geldi. Gel. Gel.
Dur şunun hizasını bulacağım ben.
Merhaba teyze. Hoş bulduk, sağ ol. Senin mi bu? Adı ne?
Ay gofret.
Osman mı? Gofret. Gofret gel lan.
Ay tam gofret bu ya.
Gofret. Osman. Sonrası.
Git bir temizle yüzünü önce.
Bu ne biçim bir tip oldu be? On numara olduk ha. Kamp yapmak, ateş yakmak yasaktır yazıyor. Şu anda Hamidiye Koyu'na gidiyoruz. Bak burada da turşucu var.
<laughs> Şu da turşusu. <laughs> Bu da biberi.
Böyle bir yerde kalmak isterseniz deniz manzaralı, <laughs> küçük, temiz gördük. <laughs> Ama e, sezonda beş yüz altı yüz lira fiyat veriyorlar.
Çok pahalı.
İki kişi sadece kahvaltı.
Çok pahalı.
Şu anda da dört yüz elli lira diyor. Yine kahvaltılı.
Çok.
E tabii fazla yani.
Çadırınızı alın, arabanızla gelin, mis gibi kalırsınız. Burası kesin Kleopatra havuzu.
<laughs> Oo, çok güzel burası.
Buradan bir yerden giriş var herhalde. Şöyle dar bir geçitten girdik. Oku bir şarkı.
Uzun ince.
Cevit yoldayım.
Süt dökülmüş mü dedin sen? <laughs>
Evet.
Hadi duşa gidelim.
Yorulduk.
Çok.
Deniz yoruyor bizi.
Fena.
<laughs>
Burada göbek duruyor ama.
Şimdi <laughs> filelerimiz hazır.
Benimki de burada.
Poşetli file.
Evet.
Karavanda duş.
Evet.
Galiba en büyük problemimiz.
Hı hı.
Ee, biz yazın çok fazla gezemediğimiz için yazın evet çok büyük bir problem yaratmıyor duş olayı. Çünkü dediğimiz gibi karavanımızın arkasında soğuk suyla duş alabiliyoruz bagajında.
Evet.
Ama e, kışın gezdiğimiz için su ısıtmamız gerekiyor ve bu da çok büyük bir problem bizim için.
Su ısıtmak. Evet. Yani şey gerekiyor. Şofben gerekiyor.
Hı hı.
Şofbeni alsak bile arabanın tankından su gideceği için çok çabuk bir tükeniş olacak tankta. Yani biraz kullanışsız karavanda duş olayı. Herhalde çok büyük bir karavanınız olursa, su depolarınız büyük olursa falan belki olabilir ama böyle küçük tipte karavanlarda çok zor.
Evet.
O yüzden biz de nereye bulursak orada bir şekilde halletmeye çalışıyoruz.
Evet, bizi karavanda bizi zorlayan tek şey galiba duş.
Evet. Hı hı.
Ama olsun, böyle yerlerde filemizi takıyoruz kolumuza.
Hı.
<laughs> Gidiyoruz. Şimdi bakalım nasıl. Temiz olursa hiçbir problem yok.
Evet.
Işığımızı kapatalım. Çok acıktık. Dün de burada kaldık. Ama e, dün bir pazar kuruldu böyle. Arabayla getirmiş teyzeyle amca. Pazarı kurmuşlar.
Taze taze.
Her şey tazeydi. Çok güzeldi. Dün e, çekim yapmadık. Saat sekiz gibi falan uyuduk çünkü.
Senin tarafın ışıkları yanmıyor. Hayırlı olsun.
Ya.
Vallahi. Ay şimdi yanıyordu. Ben açtım. Hatta ben geldiğimde yanıyordu.
Patlattın ışıkları, patlattın ışıkları.
Sigorta mı patladı? Dur bakalım su var mı? Gel.
Benim terliğim de yok.
Hı? Terli mi?
Su o kadar mı akıyor?
Ne bileyim ya. Sıcak su az akıyor herhalde. Evet. Dediğimiz gibi duş olayı biraz tehlikeli. Nedir ya? Uluyor. Uluyor.
Bir soralım istersen. Karanlıkta mı duş alacağız?
Ne yapalım? Nasıldı duş?
Duş çok iyiydi. Sadece ışığımız yoktu. Ama olsun, sıcak suyumuz vardı.
Evet.
Temizdi. O yüzden bir problem yaşamadık.
Burası bir balıkçı kasabası olduğu için haliyle balık yemeyi tercih etmek gerekiyor. Ama Ebru Hanım tavuk yiyor burada. Çünkü o burayı tavukçu kasabası sanmış. Ama değil.
Ya aslında çok fazla dışarıda yemek yiyen bir çift değiliz. Özellikle karavandayken. Ee, ama karavanda <laughs> evdeyken yeriz <laughs> dışarıda sürekli.
Evet, karavandayken öyle.
Karavandayken e, şey yapıyoruz, hani öyle depolamıyoruz malzemelerimizi. Günlük alışveriş yapıyoruz. Özellikle akşam yemeklerimizi. Kahvaltıda yine bir şeylerimiz oluyor ama akşam yemeklerimizi günlük alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Neredeysek oranın pazarından alışveriş yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, dün de öyle yaptık. Çok da güzeldi ama bugün biraz geç kaldık, yetişemedik.
Evet.
O yüzden malzememiz yoktu. Bir de <laughs> makarna, makarna, makarna.
Her gün makarna yemekten de artık.
İkinci tüpümüz bozuldu bu arada. Dışarıda yaptığımız kamp tüpümüz yağmurda kaldı.
Hmm.
O da bozuldu. O yüzden bugün her şey bizi dışarıda yemek yemeye itti.
Evet.
E, aynı zamanda denemiş de oluyoruz tabii ki. Buraya gelmişken sabahları gördük çünkü balık getiriyorlar.
Hı hı.
Taze olacağını düşündük.
Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yorumları yemekten sonraya bırakalım istersen.
Evet. Kötü yorum yapmayız ki.
Bakacağız.
<laughs> Biraz. Hmm. Tam bir gurmeyim yahu.
İyi geceler.
Merhaba herkese. Günaydın. İyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatindeyseniz. <laughs> Spiker gibi konuşmaya başladığıma göre size biraz buraları tanıtmak istedim. Markete gidip gelene kadar zaten o kadarcık bir bölümünü biliyoruz biz de. Önce biraz etrafımı döneyim. Burası galiba tam meydan. Her tarafta araba var. Kasım'ın ortasındayız. Yazın çok kalabalık olduğunu düşünüyoruz. Çok fazla tekne var. Çok fazla pansiyon var. Ve balıkçılıktan geçiniyorlar. Yanlış mı gidiyorum acaba? Biraz. Pis, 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 pis. Merhaba.
Merhaba.
Bu yukarıda bir şey var mı başka?
Yok kızım, yol orası.
Yol mu? Gel pis, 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 pis. Siz gözleme yapıyorsunuz. Gel bakalım. Gel seveyim biraz.
Sen ne, arabayla mı indin?
Evet, arabayla indik.
Araba yolu işte orası.
Hmm. Burayı da gösterelim o zaman. Çok güzel, tatlı bir yer. Gözlemeci Sevim. <laughs> Hoşçakalın. Altı buçuk.
Yani sen arkadaşım bizim paraları bol bol sayıyor. Arayayım mı lan?
Ara.
Şimdi şeytanlara mı satacağız? Ondan düşecek, yirmişen düşecek, ne düşecekse ki herkes verir. Magnetler var, bileklikler, halhallar, ceviz kabuklu.
Güle güle Kekova.
Elveda sana.
Yine geleceğiz.
İlla ki. Biz çıktık Kekova'dan, şimdi Demre'ye doğru gidiyoruz. Kekova'yı daha önceden gelip gezmiştik bazı yerlerini. O yüzden bu sefer hepsini tekrardan gezmek istemedik.
Evet, daha önce tekne turu yapmıştık. O yüzden e, Kekova Adası'na gidemedik.
Evet.
Bildiğim batık şehir var, orayı gösteremedik size.
Kekova Adası'na bağlı birkaç tane güzel koy var. Size tavsiyemiz mutlaka Kekova'ya, yani ömrünüzde bir kez bile olsa gelip görün.
Evet, diyoruz ki bizi Fethiye'de bulamazsanız artık Kekova'da arayın.
Gerçekten öyle planlarımız var. Önümüzdeki kışa falan belki yine bir iki haftalığına geliriz diyoruz böyle. Şimdi biraz hazırlıksız geldik.
Çok güzel bir yer. Yani belki şöyle bir durum da var yalnız. Biz o sakinliği, e, o köy ortamını gördüğümüz için çok hoşumuza gitmiş de olabilir. Şimdi sezonun ortasında gelirseniz aynı hislerle döner misiniz bilemiyorum tabii ki.
Şimdi Demre'ye devam ediyoruz. Nereye?
Kuş cenneti.
Kuş cenneti.